Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CSGO'da ölüm maçı oynuyoruz. Arkadaşlar, CSGO oynamayacağım falan demiştim. Ama oynayacağım yani. Açamıyordum bilgisayarı ama artık açıyorum. Yani bilgisayarı açamıyorum değil. Şu tahtalardan vurabiliyorduk. Aa! İşte bu, işte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, duvardan böyle vurabiliyorsunuz. Öldürebiliyorsunuz. Delik deşik edebiliyorsunuz derken AWP ile vurdular arkadaşlar. Çekmeyeceğim demiştim ama artık çekiyorum. Neden tekrar başladım diye soracak olursanız ben açamıyordum ama artık açıyorum dediğim gibi. Ve kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz biz. Videolara, güzel videolara, güzel CSGO oynamalara. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Bir kişi, bir kişidir. Burada adam vardır. Ne dedim? Adamı yere doğru ittik. Allah. Uf, çok güzel kafamıza vuruyorlar. Dur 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 dur. M4 adet değil. Arkadaşlar, sesim iyi geliyor olabilir çünkü mikrofon aldım. Yeah, çok sevinçliyim. Snoopy bir şey aldım. Güzel oldu aslında almam. Çok iş gören bir şey. Hiç yani Audacity falan da ondan şey yapmıyorum. Ondan kayıt etmiyor. Direkt yani bu ses direkt bana veriyor. Direkt bu sesi elde ediyorum. Selam. Lan. Selam. Gördünüz mü? O neydi ya? Bu neydi? Lag herhalde. Bilmiyorum ki. <coughs> Konuşurken hala nefesim. Ay, çok kötü oldum. Arkadaşlar, maalesef bu video Bandicam'den geliyor. Çünkü OBS bu CSGO kaydetmiyor. Bendeki niye öyle yapıyor bilmiyorum. Ama kaydetmiyor işte. Onun için Bandicam'den çekeceğim ben OBS diyorum. CSGO videolarını. Onun için yani kusura bakmayın. Hem de demo sürümünü kullandığım için crack mrack yok yani. Crack falan kullanmıyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. İnternetten onu araştırmak da istemiyorum. Onu böyle şey maalesef bundan gelecek artık videolar. Şu bir.
O bir. Şu iki. Arkamızda adam varmış. Ne kadar da güzel. Yalnız şu keskin nişancılık yerini sardılar bildiğin ya. Evet vurduk, ölmedi. 135 3 vuruş AK-47 ile. Gerçekten komik. Oh. O ne? Oo abi Piper Beast'le aldı. Adam zenginmiş. Zenginmiş. Adam zengin çıktı Rıza baba. Aa. SWAT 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 SWAT. SWAT. Aa yeter ha. Oynayamıyorum. Arkadaşlar bu aralar rekabetçi oynuyorum. Ama videoda hiç rekabetçi çekmiyorum. Dalga geçersiniz falan. Rekabetçi gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Yıllar sektör. Şöyle hepsini alıyoruz. Hepsini hepsini hepsini. Al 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 al. Hiç acıma, hiç acıma. Çok güzel silahmış StatTrak. Buradan adam gelecek bir tane. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ha gelmeyecek. Allah. Arkadaşlar siz benim gibi yaptığım gibi yapmayın. Ben ne yapıyorum? Kaçmak için zıplıyorum. Siz benim gibi yapmayın. Çünkü arkadaşlar gerçekten acayip saçma oluyor. Ve kaçamıyorsunuz, yavaşlıyorsunuz. Ben öyle alıştım. Niye öyle alıştım? Ben de bilmiyorum yani. Bu bir. Yazın yazın. Yazın kenarlara. Yazın bir kağıda bir şeye. Aa! Arkadan korktum ya. Yeter ha. Yeter. Şöyle korkutmayın ya abi. Hyper Beast olan adam var. Geçen gün yerde arkadaşlar Dragon Lore gördüm. Aldım, 2 dakika sonra öldürdüler.
Aldım arkadan şu G300 bir şey bir şey bir şey silahıyla, şu oto sniper'la öldürdüler hemen. Ah! Uf. Gerçekten sinir bozucu bir şey. Çok sinir bozucu. Hadi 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 doğ artık. İzleyin izleyin izleyin. Allah. Neyse almışız. Ya bu kadar kötü oynanır. AWP bu kadar kötü oynanır. Vuramıyorum AWP ile. Çık önümden. Önümden çıkmıyor ya. Arkadaşlar bu videolara ara geldiği için özür dilerim. Ama bu videoya 5-10 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. 5-10 like gelsin. Gelsin, güzel. Like güzel bir şey, atın atın. Vurmuşum, vuramamışım. Şimdi no scope izleyin. Bir kere de benden no scope görün. Bir kere de benden no scope görün. Orada no scope atamazdım. Şöyle yakın bir şey olacak da no scope atacağız. Bak, tam atabileceğim bir no scope yeriydi ama işte dünyanın en kötü oyuncusu olduğumuz için. Allah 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 Allah. Evet, şimdi no scope hem de kapıdan. Çok güzel. Çok güzel. Ha, bu bizdenmiş. Bizdenmiş, iyi. Öl öl öl. Öl artık ya. Verilen Hasan 242. Arkadaşlar. Hile. Hile var işte. Hile var işte. Hile var işte. Ha, neden? Size ban atsın da bir Valve. Bir şey ban atıyordu böyle bir. Ne ismini unuttum. Allah. Bayağı dolu bura. Ha, burada bir tane var. Yokmuş. İyi, burada olmasın. Şuradan gelecek. Ne dedim? Geldi ve öldürdü. Bir kere şundan alalım.
Şunun namlusuz hali nasıl? İyi mi? Hiç denemedim daha önce. Deneyeyim bakayım bir kere. İnşallah burada adam vardır. Yok. Var mı lan? Ne? O ne? Evet, kapıya sıkışık kaldık. Arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.